Yeni bir Valorant Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden Valorant Mobile'de rank kasmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine Raze'imizi kilitledik. Normalde bilgisayar sürümü olsa kesinlikle böyle install atmıyorum. Takımla anlaşıyorum da burada herkes çin çan çun diyor. O yüzden pek kafaya takmıyorum.
Ha, sen böyle sanmaya devam et dostum.
Split haritamız geldi. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Hype'larınız da varsa hype'larınızı da alırım. Şimdiden teşekkürler. Valorant Mobile hakkında istediğiniz içerikler de varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle hemen ilk round bir tane ghost alacağım kendime. Yeter abi. Bizim Cypher B'nin arkaya trap bile atmış. Oğlum bunlar ne ara bu kadar öğrendi oyunu? Bence birçoğu bilgisayardan gelmiş abi. Bu kadar bilmeleri normal değil. Bak Cypher lurk falan atıyor.
还剩一名敌人。
Güzel. O nerede abi? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Aşağı atladı.
爆能器落在 A 区，攻方获胜。
Bitti. Tertemiz. Aa Şerif hem de desenli ha. Oğlum nereden buldunuz lan böyle şeyleri? İkinci el hemen bir Guardian çekeceğim. Guardian. Guardian da olabilir. Guardian da olabilir. Ama bence Guardian. Şu an niye Guardian dediğimi sorgulamayın.
Olacak. Sağlam olacak. Anlatabiliyor muyum?
Çift gideceğim yine. Mid var. Bizimkilerle anlaşamıyoruz ki mid var diyorum da. Oğlum Sage buraya duvar atmış. Ne alaka?
还剩一名敌人，
Tamam.
完美团灭。
Bitti. Gerçi maç bitti. Aa Ghost'ta da desen almışlar lan. Oğlum siz ne ara aldınız bu kadar desen? Hayır bunlar kalıcı değil ki. Niye alıyorlar onu anlamadım ben. Kalıcı olsa ben direkt asil seti çekeceğim. Gerçi bunlar Çin'de oynadığı için Çin'e kalıcı. Ama bir şey diyeceğim. Acaba bunlar bizde de olur mu ki bilmiyorum. Bu arada ben şu an burada sezon 1 Radiant çerçevesini alacağım. Ferdi ne yapacaksın onu alıp demeyin. Abi eğer bu oyun direkt globale çıktığında bu hesapları kullanabilirsek kimsede olmayacak bir çerçeve hayal edin. Yani bence alınır. Bence alınır abi. Shift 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 yavaş yavaş. Benim shift dediğime bakmayın abi. Bu bilgisayarda
去吧，逮住！
shift tuşu işte. Yavaş yürüme.
爆能器落在 A 区，
Pompayla pusuyorlar ya. Hainler. Garaj dolu.
还剩一名敌人。
Garajı aldı. Evet kanka. Sage nerede? Gene kayıp firar. Allah bilir nerede geziyor. Bizim Spike nerede? Oo, şuradan Vandal'a geçelim abi. Beleş Vandal. Sage bu arada birini kaldırmaya gelebilir mi? Gelebilir. Neyse biz shift gidelim. Yavaş yavaş tatlı tatlı. Bütün haritayı shift'te gezeceğim.
还剩一名敌人，剩余30秒，攻方获胜。
Ne haber kanka? Sanki kalkmak pek yaramadı sana. Heyecan yok. Ya ben şu an shift diyorum ya, bilgisayardaki oynayanlar zaten ne dediğimi anlıyor da bilmeyenler için söyleyeyim. Shift yavaş yavaş sessiz yürümek anlamına geliyor abi. Hani shift bilgisayarda öyle abi, ben ne yapayım? Ultimiz de geldi, çok iyi. Maç şu an 3-0. Hayır her midden gidiyorum. Bunlar hiç akıllanmıyor. Aha akıllandı Sage duvar attı. Sage o ne öyle? Fazla akıllı bu Sage. Ben gidiyorum. Hadi girek sayda. Sage'in canı yok. Gitmiş nelerle uğraşıyor. Merhabalar güm.
爆能器 已部署，
Sage de burada büyük ihtimalle. Bekleyeceğim. Aynen burada. Burada burada burada.
还剩一名敌人。
Solda. Yukarı çıktı. Sayda girdi lan. Yo reload. Merhaba, ne haber?
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
İşte biraz oyun tecrübesi var ya, şu an çok faydalı. Haritayı biliyorsun, oyunu biliyorsun. Yılların tecrübesi var. Ben Valorant'ı mesela ilk çıktığından beri oynayan birisiyim, bilgisayar sürümünü. Arada sırada tabii ara veriyorsun orada da ama yani bütün haritayı biliyorsun, bütün oynanışları biliyorsun, karakterleri biliyorsun. Bunun avantajı çok iyi. Mesela bilgisayarda ben 3 ay girmiyorsam sonra bir giriyorum, 2 hafta böyle aralıksız oynuyorum. Sonra 3 ay bir daha sallıyorum. Sonra bir daha giriyorum derken öyle öyle takılıyorum ya. Duvar nereye attı?
多名敌人在 B 区，
Ya kanka kendi çapında bir şeyler deniyor ya. Sage ölmek istemiyorum da.
还剩 一名敌人。用完了。
Biraz kaşınıyorum sanki.
爆能器已部署，完 美团灭。
Bence de biraz kaşınıyorum. O ne lan, vandal deseni mi? Oo yok değilmiş. Ver lan vandalımı geri.
5-0 oldu abi maç. Hala ben midden inatla gitmeye devam edeceğim. Bakalım beni midde ne zaman vuracak bu Sage. Yani inatla gidiyorum, inatla vuramıyor ama hadi hayırlısı. Yine shift'e gideceğim. Yine duvar attı. Yine senin kendi mekanına mı çıktın acaba?
炸弹车出发。
Ney?
Dolandırıcı bir adam ha, dikkatli ol.
Aha geri kalktın. Çok iyi.
我没错过什么吧？
Omen sağa attı bu sefer.
炸药包，屏障生成。
İn aşağı, in aşağı. İn aşağı, duyuyorum seni. İn. Gel buraya. İpim bekliyor cidden. Boşa beklersin. Solda biri. Kanka bu Omen 2 S attı. 20 MS'le mi oynuyor ben anlamıyorum ki.
最后一人，
Vallahi 20 MS'le oynuyor bu herhalde.
Dolandırıldım da.
Üstünde kanka mı sen bilirsin.
还剩一名敌人。
Solunda. Hadi lan. Helal lan. Ben yine midden gideceğim abi. Ölsem de midden gideceğim oğlum. Bu sefer Omen seninle görüşeceğiz. Gel gene oraya. Evet Sage öldü. Ama Omen'a piklemeyi düşünmüyorum aga. Omen biraz iyi yani. Güzel, MS'i çok iyi abi. Benim 160 MS'im var. Onun 20 MS'i var. Direkt vuruyor. Adam direkt Çin'den oynuyor büyük ihtimalle. Değil mi lan? Değil mi Cypher? Oğlum buradan şuraya atıp şunun araya sokacağım deme ya. O kadar öğrenip geldim deme ya. Sen ciddi misin? Abi bunlar şaka gibi. Valla. Bak şuraya trap atıyor. Şey Q'su var ya bunun. Gerçi bilgisayardaki oğlum. Aa bak smoke tarzı şey var ya, ondan atıyor. Oğlum siz ne ara bu kadar öğrendiniz oyunu? Adamlar bilgisayardan gelmiş. Neyse ben küreği aldım. Yavaş oynuyorlar. Değişik. Biri orada sanki.
爆能器落在 B 区。
Ne haber kanka? Kelle gözüküyor sanki. O zaman bu maçı da alıyoruz. Bitiriyoruz efendim. Hiç kendimizi yormaya gerek yok. Kolaydı ya. Bu maç sayesinde artık altına çıkacağımı ümit ediyorum. İnşallah altına atar beni. Daha fazla kendimizi buralarda yormayalım artık. Bir üst ranka çıkalım. Ve midden bir bomba deneyeceğim bu arada direkt sağ tarafa. Ne alaka mesela? Niye öyle bir şey attın sen?
爆能器落在 A 区。
Nasıl?
Evet, sıkıntılı bir durum.
Kardeşim ben şöyle pompalıyla gireceğim yakına ya. Birine çakacağım ama kime? Hadi bakalım hayırlısı. 3, 2, 1, 0. Bekle bende. Kanka o ne?
敌人在 A 区。
爆能器落在 A 区，还剩一名敌人。
Helal lan size. Helal lan size. Kolaydı. Bak benim taktik bence çok iyiydi.
完 美团灭。
Ben burada olmasam bence burayı savunamazlardı. Kaç puan vereceksin? 21 oradan, 3 de oradan, 1 de oradan, 25 puan. Ve altın ligimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum ve bu şekilde altın ligine başarılı bir şekilde geçtik abi. Ve yine MVP'yiz tabii ki de. Şaşırdık mı? Hayır. Sanki Reis no birim.
Senin de bu kahramanlığın beni yiyip bitirecek.
O zaman bir de altın liginde maça girelim bakalım.
匹 配成功。
Bir altın liginde nasıl olacak olay. Yine ben tabii ki de Reis'i alacağım büyük ihtimalle. Sanmıyorum başka bir karakter alacağım. Son bir kişi kaldı onaylamayan ve ne geldi? Fracture'da Reis. Gel bakalım. Abi Fracture'da taktik şu. Direkt karşıya geçiyorsun. Bir tane ghost alıyorsun. Buradan shift'le millete basıyorsun. Bak taktik bu abicim. Bu harita geldi mi bunu yapacaksın. Normalde bilgisayarda işlemez ama oğlum siz ne ara bu kadar öğrendiniz? Hepsi burada. Yine herkes Çinli. Hiç Türk yok abi. Ben yine tekim, yapayalnız. Ne bakıyorsun kardeş? Ne bakıyorsun lan? Hadi gidelim.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an.
Vallahi ben gene tekim. Sesleri açtım bu arada. Oğlum ben shift'le gidecektim ama böyle olmaz ki. Şimdi ilk ben öleceğim değil mi? Neyse o kadar koştunuz bari ben de küreği alayım. Geçin lan hadi. 4 kişi buradan giriyordu anasını satayım. Şuraya bomba. Canı yok ya.
爆能器落在 A 区，
Sen adam olmazsın.
86. Zaten uçarak ES'ye gitmesini beklemiyordum.
最后一人。
Gidin lan oradan, ben şuradan gideceğim. Ben bu takımı sevmedim. La ben shift'le gidiyorum. Shift shift. Alo. Kafana tüküreyim. Kaç. Phoenix ne yapıyorsun kanka? Vuracaksın mı? Kendini kör etti. Sen benimle gelme kardeşim. Sen git karşıya. Yallah. Tamam oraya bak sen hadi. Git bak kendi çapında eğlen. Sen gelme ya. Sen benim başıma belasın. Adamlar kurtla info alıyor. Benim canım yok. Bizim seyircimiz yok.
爆能器落在 A 区，最后。
Canım yok ki. Neyse tamam, bu round silahımızı alıyoruz abi. Başlıyoruz. Skysh'ın buradan kurt atıyor. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Biraz geç oynarız. İyi oynarız. Ya sen beni bir sal artık ya. Vallahi sal ya. Nereye gitsem geliyor. Gelmiyorum lan. Git geber orada. Helalsin bas. Tamam.
还剩一名敌人。
Öldü lan. Belki ölmez diye aldım. Şimdi gelir buradan onu ya. Tamam güzel.
爆能器已部署，完 美团灭。
Neymiş lan, bir de jutke çekmiş hain. Ulti boşa gitti ya, ona üzüldüm ben. Garanti olsun diye Sage'in kafaya attım da olmadı. Ya kardeşim beni bir salar mısın artık? Niye benim peşimde la? Başka yerim yok haritada. Gelmiyorum, git sen git geber. Ben yokum. Ben karşıya gidiyorum. Allah Allah, bu sefer de buraya. Kardeşim benim peşimi bırak. Vallahi benim peşimi bırak. Sky'ın kurtunu yemeyin lan. Aa, çift gidiyorlar. Severim çift gidenleri. Ama sonra koşmasan daha iyiydi. Tamam şunu aldım ben. Gel abi. Oğlum nasıl yemiyorlar ben anlamıyorum ki.
Ne bileyim abi.
Phoenix nereye, ben tam tersine. Git lan oradan. İpe git ipe. Sen gelme. Senden bana hayır yok. Vallahi yok. Ha, kal orada. Küstü herhalde. Neyse hiç de umurumda değil. Nereye gidecek la bunlar? Bu tarafa gidecek sanki.
Yeter lan yeter!
Hey sen gelsene oradan bir daha. Gel gel. Vallahi bir daha açıl bakayım ne oluyor. Gel bekliyorum hadi. Oturdum buraya bak, bekliyorum Sage seni. Gel kardeşim benim gel. Bunu sen istedin bak, böyle oturacağım. Senin kafana bu operatörü vuracağım. Yoksa ben rahat edemeyeceğim. Gel bekliyorum. Oturdum bekleyeceğim böyle. Ama demiştim. Oturdum bekleyeceğim demiştim. Demedim mi? Dedim.
爆能器落在 B 区。
Ne oluyor lan? Oğlum sen bizdensin manyak.
最后一人。
Arka gelmiş. Gelin lan buraya. Patladı bunlar kanka. Güğüm bir kill. Gelmedi lan. Burası var, burası var.
爆能器落在 A 区。
爆能器落在 A 区，还剩一名敌人。
İyisin. Omun nerede lan? O bence sağdan falan çıkacak.
新手雷
Bekleyeceğim. Merhaba. Biri daha var mıydı buralarda?
车出发。
Gitmiş sanırım. İp sesi verdik ama yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş, tatlı tatlı. Ölme, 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 arkalıya ölme. Sakın ölme bak. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Hala ölme.
最后一人，
La ölme la, geldim la.
爆能器已部署，
Neyse dur. Smoke bitince vururuz artık. O kadar dedim ölme diye. O Spike nerede? Öbür tarafa mı kurmuşlar cidden? Hala oğlum. Biz niye o kadar arkada oynamaya çalıştık ya?
还剩一名敌人。
Tamam, Sky kaldı.
当心手雷！炸药包，炸药包。
Evet, uçamayan bir Ferdi. Merhaba canım, ne haber? 6'ya 5. Karşı gerçekten güzel oynuyor bu arada. Şimdi haklarını yemeyeyim ama MS'ten dolayı ya. Bizde neyse 3 kişi çekemiyor. 3 kişi eko. Yarım falan çekerler. Ama gerçekten MS çok fark ediyor abi. Ben MS'le oynuyorum. Onlar MS'le oynuyor.
炸弹车出发。
Ultiyi açtım, ben kaçıyorum. Ultiyle bir bazuka gelir mi? B'ye girecekler lan. B'ye boş, baksanıza B'ye. Şaka gibisiniz kanka.
爆能器已部署，噩梦结束了。用完了，还剩一名敌人。
Helal lan size. Helal lan size. Ya ben olmasam öleceğiniz. 3 vurdum oğlum, daha ne yapayım?
守 方 获胜。
İlla diyorlar Ferdi gel yine MVP sen ol kardeşim de yani her maç her maç biz taşırsak olmaz ki bu iş.
赛点。
Yok ya.
Hayır, çok da iyi oynuyormuş gibi kendimi övüyorum ya, bir de sonra diyecekler, yorumda yazacaklar Ferdi şöyleydi böyleydi. 7'ye 5, bunu da alırsak maç bizde. Çok rahat bir şekilde kazanacağız. Acaba nerede? Helal lan size. Güzel, tertemiz abi. Bu maçı da başarılı bir şekilde kazandık.
完 美团灭。
Bak o kadar maç attım. Sadece bir tane ya da iki tane falan lose'um vardır bu oyunda. Hani genelde kazanıyorum. Artı 17 verdi. Çok iyi. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video çok güzel gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.